Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şey şimdi biz size yorumlara yazın ceza falan demiştik. Ceza değil de hmm, şey işte yorumlara yazın şöyle.
Arkadaşlar yorumlara istediğinizi yazın demiştik. Ve şimdi e, sizin bir tane isteğiniz olmuş. Ata Cemal Pro'dur. E, elli şınav elli mekik çekmemizi istemiş. Evet, şimdi İbo başlıyor. elli mekikle başla. bir, iki,
Abi.
üç, dört,
Abi.
beş.
Abi.
İbo ellerini oraya.
Sırtım acıyor.
Arkadaşlar İbo'yu çok zorlayacak. Evet. Ata Cemal yaktın İbo'yu.
Ama şınav daha zor. Çünkü şınavda kemiklerimi zorlamam lazım. Bunu da zaten hiç zorlamıyoruz ya. Kaç oldu? Kaç oldu?
Ben sayıyorum. yirmi, yirmi oldu.
Kaç oldu ya? Abi daha yirmi yirmi. Ah. Uh. Ah. Ay. Aa.
Arkadaşlar İbrahim'i bu kadar zorluyor.
Ay. Yatakta yapsam olur mu ya?
Tamam hadi.
Sırtım çok kötü acıdı.
İbo yatağa koşuyor. Yatakta yapacakmış. otuz oldu. Hadi devam. Maşallah Ata Cemal'cim.
<laughs> Böyle çok güzel oluyor.
Heh, İbo'ya da oyuncak çıktı arkadaşlar. Oy havli ya. Evet, son on tane.
Oldu. Oh, oh. İlla kemik bozulacaklar. Oh. Kafa gitti. Oh. Parmak da gitti. Oh.
Evet, son iki tane. Son. Şimdi elli tane şınavına başla.
Bir video bitirdim.
Tamam.
Bir iki dakika.
Evet arkadaşlar, İbo Fert yatıyor şu an. Evet hadi başla şınava.
Aa, yatakta.
Tamam hadi başla.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
<laughs>
Ee, dizini yere koyarak da yapabilirsin.
Öyle olur mu?
Aha, olur olur. <laughs> Ya hayır, düzgün yap.
Ha. Ha?
Düzgün yap, öyle değil. Heh, böyle. Vay vay vay. <laughs> İbrahim'i zorlayın dedik, zorlamışsınız maşallah.
Uh.
Çocuk kızardı. Bakın arkadaşlar, İbrahim'in kızarma şekli.
Uh. Kaç oldu daha ya?
Var da bir on beş tane.
Daha yirmi beş tane mi yaptım? Yok, ben daha şey tane mi yaptım ya? Ben de otuz tane mi yaptım?
otuz beş.
Yok, otuz değil de otuz beş tane.
Hadi hadi hadi. Elin çalışsın, ağzın değil.
Bari bari bari. Hadi. Kaç oldu daha?
Var.
Abi ben hızlı hızlı yapıyorum buradan, sen bana bakma ya.
Arkadaşlar ben azıcık böyle yaptırayım dedim. Şöyle yapmışken. Yapsın çocuk ya.
Oh. Ah.
Evet, bitti.
Bitti mi?
Aha.
Oh be.
Arkadaşlar İbrahim'e boyama şekli. Hadi görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz.